Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İbn-i Dakîk'il İd, İhkamul Ahkam dersine devam. Ve râbi' Dünkü hadisler noktasında ma zekernâhu minel men'i. Dünkü okuduğumuz mene olmaz. Bak genel mana İslam'ın ruhu var. Ama bu hadisi daif içine girmedi, bir mene var. Allahu alem ele hatırlıyorum. Fetareten yekunu men'a tahrimin ve men'a tahrim kesin olmaz, haram. Ve tareten men'a kerahetin var. Men'a kerahette var. İbareyi iyi tahlil et, sonra manayı oturtur. Bir de genel manayı zihinde şablonu yerleştir. وَلَعَلَّ ذَٰلِكَ يَخْتَلِفُ بِحَسَبِ مَا يُفْهَمُ مِنْ نَفْسِ الشَّرْعِ مِنَ التَّشْدِيدِ فِي الْاِبْتِدَاعِ بِالنِّسْبَةِ اِلَى ذَٰلِكَ الْجِنسِ اَوِ التَّخْفِيفِ. Yani değişiyor. Niçin bazen haram, bazen kerahe? Nefsi şerden anlaşılır. Şeriat bazen teşdid eder, haram diyor. Bazen tahfif eder, mekruh diyor. Ela tera enna iza nazarna ilel bid'i el muteallikati bi umuri dünya. Umuri dünya ile alakalı olan bid'alar. Lem tusavi el bid'a el muteallikata bi umuril ahkamil fer'iyye. Ahkam-ı fer'iyye kadar umuri bid'a-i dünyevide onlar kadar etkileyici değildir. Tusavi bile değildir, eşit değildir. Ve lealleha a'ni bid'al müteallika bi umuri dünya. La tukrehu aslen. Çünkü caizdir. Adam araba çıkartmış. Teknoloji. Senin cebindeki bilgisayar. Bel kethiru minha yuczemu fihi bi ademil kerahe. Arabayı niye bilmiyor? Ve izâ nazarna ilel bid'i el müteallikati bil ahkâmil fer'iyye. Ahkâm-ı fer'iyye yani fıkhi meseleler. Lem tekun musaviyeten lil bid'i el müteallikati bi usulil akaid. Akide daha önemli. Şimdi bizim gençler mesalih-i mursele ile bid'ayı birbirine karıştırırlar. Bilirim. Özellikle Suud mullaları çok karıştırır. Sonra talebeleri hay hay karıştırır.
İbn-i Üseymine söylesen sakaldan bir karış fazla olanlar bid'adır. İbn-i Baz'a göre tam tersine bid'adır. Kesersen bid'a mutlaka açacağım. Sakalda da ittifak etmiyor. Bir de mesalih-i murseleyi ve bid'ayı karıştırır. Bid'a en az. Fil umuri dünyeviye normal bakılır. Fil umuril fıkhiye fer'iyye bunlar bundan daha teşditli. Fil umuril akideviye usuliye daha teşditli. Sen bu inceliği bilmezsen bu alimlerden nasıl ilim şablonu oturur? Yeni bir din çıkartmaya mecbursun. Yeni bir din yorumu yeni din demektir. Onun için ben daimen Kur'an sünnet delil ise o Kur'an sünneti yorum istinbatı ahkam ehli innallâhe ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha diyor. Fes'elû ehle zikir, ehl istinbat. Şu sokakta, özellikle internetlerde ebolar mebolar. Allah akıl fikir versin bunlara. Kargaşalar, kavram kargaşası, ilim kirliliği, haşa ilim değil, bilgi kirliliği. Nice insanları kandırırlar. Ama bu İslam uleması ne kadar güzel tahlil ediyor. فَهَذَا مَا يُمْكِنُ ذِكْرُهُ فِي هَذَا الْمَوْضِعِ. Benim söylediğim bu ibareyi çöz. مَعَ كَوْنِهِ مِنَ الْمُشْكِلَاتِ الْقَوِيَّةِ. Dedim ya nice insanların ayağı burada zelletil akdam. لِعَدَمِ الضَّبْطِ فِيهِ بِقَوَانِينَ تَقَدَّمَ ذِكْرُهَا لِلسَّابِقِينَ. Allahu Ekber. Adem-u dabt bilmiyor kanunları. Hangisi mesalih-i murseledir, hangisi bid'adır. Adam dabıt bilmiyor, karıştırıp duruyor. Bir gün baktım birisi diyor ikinci ezan okumak da insanı cehenneme götürür. Hazreti Osman yaptı. Dedi biraz durdu. Çünkü mesalih-i mursele bid'ayı karıştırıyor, bilmiyor. وَقَدْ تَبَايَنَ النَّاسُ فِي هَذَا الْبَابِ تَبَايُنًا شَد۪يدًا. Dedim ya, özellikle Suudçular. Suudçular bid'a noktası bak, bid'a ikiye bölerler, iki grup, akım. El-muvessi'un, el-mudayyikun. El-muvessi'un cumhur ulemadır. Ne? Bid'anın aslı İslam'da olursa buna cehenneme götüren bid'a değildir. Kafayı çalıştır. El-mudayyikun İbn-i Teymiye, İbn-i Kayyim onlar. O çizgi. Onlar diyorlar ki ama İmam Şatibi de bazen onlara yaklaşır, aslında onlardan değil. Bu çok ince bir bakış. Onlar diyor Resulullah'ın döneminde olmayan bir şey yani asla bakmazlar. Onun için Suud tarafı ulema-ı neş çok dardır. Bid'ada çok dar. Niçin? Onlar asla asları İslam'dan gelme gelmemeye bakmazlar. <coughs> Hatta belagani. Bu imam diyor ha, İbn-i Dakik. Enne ba'dal malikiyye merre fi leyletin min ihda leyletir ragaib. Ragaib geceleri var ya. A'ni elleti fi Recep. Recep ayında, Muharrem aylarından, yani haram aylarından. Evilleti fi Şaban 15. Yakumu bi kavmin yusallunaha. Yani bir adam oradan geçti, sofiler içeride namaz kılıyor. Biliyorsun bizde ne derler o gecelere? Kandil geceleri, güneş geceleri, lamba geceleri. Kandil demişler. Adam oradan geçmiş, kendisi Maliki mezhebinde. Ve kavmin akifine ala muharrem. Bak bir adam içki içiyor bir kavm, bir kavm da camide namaz kılıyor. Sen bu inceliği bilmesen ikisi de aynı kefede alırsın, öyle değil. Dedi Ragab gencesinde toplanmışlar Nisf-ı Şaban'da. Kapı camide Konya'da toplanmışlar. Bazı da kenarda içki içiyorlar. Ev ma yuşbihu ev ma yukaribuhu. Ne demiş biliyorsun bu adam? İyi meseleyi tahlil etmemiş şu andaki bizim bazı gençler gibi. فَحَسَّنَ حَالَ الْعَاكِف۪ينَ عَلَى الْمُحَرَّمِ عَلَى حَالِ الْمُصَلِّينَ لِتِلْكَ الصَّلَاةِ. İçki içenler bu da dedi Şaban 15'inde toplananlar daha iyi dedi. Bizde öyle değil midir? Hangisi daha şeydir dedi. Bunu aslı İslam'da var namaz. Ama bu içki içme haram kesin. Ve allele zâlike illet de getirdi. بِأَنَّ الْعَاكِف۪ينَ عَلَى الْمُحَرَّمِ عَالِمُونَ بِاِرْتِكَابِ الْمَعْصِيَّةِ. Bilirler ki haramdır. Yurca lehumul istiğfaru ve tevbe. Dönebilir. Vel musallûne li tilke salati. Camide namaz kılanlar o 15 Şaban, evet, ma imtina'i an indehu mümtene'dir, olamaz. İndehu yani bu bazı maliki alimi mu'takidune ennehum fi ta'a fela yetubun ve la yestagfirun. Mesela anladın? Bu adam niye böyle müteşeddittir? Aslı İslam'da var. Aynı gördü. Sen bizim bazı gençlerde görsen aynı hastalık bizim bazı malikilerin hastalığı. Tesbihi elinde görse dahi sana saldırır. Ve tebayunu fi hâzâ yerci'u ilel harfillezî zekerna. Söyledim, noktaya dön, o harfa dön. Ve huve odur idracu şey'il mahsus tahtel umumat. Burayı iyi dinle diyor. O şeyi mahsus buna giriyorsa umumata. Umumat yani İslam'ın ruhu. Eğer bir mana olmazsa o hadis zayıf da olsa umumat olarak al.
Bence 12'ye vuruyor. Ev talebi delilin khassin ala zâlike şey'il khas. Bir delil ara. Ve meyyelel malikiye ila hâze sani delili khas diyor. Ve kad verede anis selefi salih ma yueyyiduhu fi mevâdi'a. Selefi salih böyle çok noktalarda bu konuyu desteklemiş. Ela tera enne İbn Ömer radıyallahu anhuma kâle fi salati duha. İnnaha bid'a dedi. Salatı duhaya dedi. لِأَنَّهُ لَمْ يَثْبُتْ عِنْدَهُ ف۪يهَا delilun ondan dedi. Onu bazı gençler hemen salatı duha bid'a diyorlar ya. Fil hakika öyle değil. وَلَمْ يَرَ إِدْرَاجَهَا تَحْتَ عُمُومَاتِ الصَّلَاةِ لِتَخْصِيصِهَا بِالْوَقْتِ الْمَخْصُوص. Vaktil makhsus duha vakti, işrak. Onu bazı gençler tahkiki iyi bilmeden hocam ben duha namazı kılarsam bid'a mıdır? İbn Ömer'den gelen delil zahiren tutuyor ya. وَكَذَٰلِكَ قَالَ فِي الْقُنُوتِ الَّذ۪ي كَانَ يَفْعَلُهُ النَّاسُ فِي عَصْرِهِ. Kunut var ya, Allahümme ehdina. İnnehu bid'a demiş İbn Ömer. وَلَمْ يَرَ اِدْرَاجَهُ تَحْتَ عُمُومَاتِ duayı görmediğinden dolayı. Ama öteki alimler öyle dememiş ki. Hatta İmam Şafii diyor tüm namazlarda okumak sünnet diyor. وَكَذَٰلِكَ مَا رَوَى التِّرْمِزِيُّ مِنْ قَوْلِ عَبْدِ اللّٰهِ بْنِ مُغَفَّلِ لِابْنِهِ فِي الْجَهْرِ بِالْبَسْمَلَةِ. Oğlu açık besmele okudu. Abdullah ne dedi bin Mugaffel? İyyâke vel hades dedi. Bir daha işleme. Demek eskilerde de böyle müteşedditler var. Öyle değil. Besmele aşkar okuma. Gerçi besmele gizli mi okunur, aşkar mı? Alimler ihtilaftadır. Hadis muttarıptır. وَلَمْ يَرَ اِدْرَاجَهُ تَحْتَ دَلِيلٍ عَامٍ genel manada almamıştır. وَكَذَٰلِكَ مَا جَاءَ عَنْ İbn Mes'ûdin radıyallahu anhu فِيمَا أَخْرَجَهُ الطَّبَرَانِيُّ فِي مُعْجَمِهِ بِسَنَدِهِ عَنْ قَيْسِ بْنِ أَبِي حَازِمْ قَالَ ذُكِرَ لِابْنِ Mes'ud. O küçük boylu büyük imanlı ha. İbn Mes'ud. Kassun yeclisu billeyl. Kas. Kas biliyorsun. Oturuyor atıyor. Kasas söyler, hikaye söyler. Vardır böyle acayip yalanlar. Erfül leyli ve leylayı söyler. Yekulu linnâsi kulu keza, kulu keza. Vallahi bizim sofilere şu anda cahil sofilere benzer. 100 tane söylesen cennete gider. Estağfurullah de cenneti de söyleyeceksin. Böyle o da kas, ona kas diyorlar. Kası iyi çalışıyor ya kas. Kısasçıdır yani.
Fekale izâ ra'eytumuhu feakhbiruni. Abdullah dedi. O küçük boylu Abdullah bir kol kadardır ha İbn Mesud diyor. Bana haber verin, ben bir yumruk atayım dedi. O büyük sahabe dedi. Kâle feakhberuhu feetâhu İbn Mesud mutekanni'an. Mutekanni nasıl? Yüzü kapalı. Fekâle men arafeni fekad arafeni. Men lem ya'rifuni fe ana Abdullah ibn Mesud. Allah Resulü'nün talebesiyim dedi. Aleyhissalatu vesselam. Teallemûne ennekum le ehda min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabi. Yani ev innekum le muteallikûne bi zembi dalale. Böyle olur mu dedi. Lekad ci'tum bi bid'atin zalma. Ev lekad faddaltum ashabe Muhammedin ilma. Siz daha mı üstünsünüz sahabeden? Fahaza İbn Mesud enkere hadel fi'l. Çünkü bir umuma girdiğini inanmıyor. Meseleyi anladın? Söyleyeceğim. Ma imkanı idraci tahta umumi fadileti zikre girebilir diye adam 100 kere estağfurullah diye, 100 kere estağfurullah, 100 kere maşallah, 100 kere subhanallah caizdir. Hatta ben getiririm tam tersine İbn Mesud'un elinden öper. Allah Resulü 100 kere la de. Hadisler var. Ala enne ma hakaynahu fil kunuti vel cehri bil besmele min babi ziyadeti fil ibadat. Öyle anlamış. Ziyadati fil ibadat. Bunu bitir. El kamis. Zekerel musannif hadise İbni Ömer fi babi salatil cema'a. Ve la tezallev münasebe. Pek güzel görmüyorum. Münasebet yok. Fe in arad, kana arad enne kavle İbni Ömer salleytu ma'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma'nahu İçtema'a ma'hu fi salat fe leyse dilale ala zalik kaviyye. Pek hoş değil. Fe innel ma'iyye mutlaka amu minel ma'iyye fi salat. Ma'iyye ile salatta değil ve in kana muhtemel de olsa. <coughs> Eleştiriyor. Teverruk. Ve mimma yaktadi ennehu lem yurid zalike ennehu evrede akibehu hadise Aişe radıyallahu anha. Kâlet lem yekuni Resul Nebi aleyhissalatu vesselam ala şey minen nevafil eşedde taahuden minu ala rek'ateyil fecr. Sabaha çok taahhüd ederdi. Dünya ve ma fiha. Sabah sünnetleri. Ve fi lafzın rek'atel fecri hayru mined dünya ve ma fiha. Bu aklımdaydı ha. Allah'a şükürler olsun. Ve hâzâ lâ taalluka lehu bi salâtil cema'a. Bu bir teverrüktür. Son cümle dedi İbni, burada niçin diyor musannif? Getirdi bunları beraber hadisleri zikretti. Evet değerli kardeşlerim, çok önemli bir nokta söylerim.
Aslı astarı İslam'da olan cumhurul ulema bid'e cehenneme götüre kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnar. O değil. Cumhuri anladınız mı? Aslı astarı İslam. Mekruh diyorlar. Sala mekruhtur. Beraber zikir halkası çekmek mekruhtur. Aslı İslam'da olduğundan dolayı. Ama bu bazı mudayyikunlara göre ila cehenneme zümera vardır. Umumi İslam'a girdiğinden dolayı. Şimdi bu özel mesele umumi İslam'a girmiş. İşte böyle meseleye bak diyor imam. İmamın parmak bastığı nokta asrımızın en büyük hastalığıdır. Şimdi gençlerin çoğu bid'ayı gayri bid'adan ayırtamıyor. Bid'a ve mesalih-i murseleyi birbirine karıştırır. Aslı astarı İslam'da olanlar, İbn-i Teymiye'nin talebesi dahi bunu değerlendirir. Cumhurul ulema değerlendirir. Dört mezhep değerlendirir. Bir İmam Malik'in mezhebinde El-İ'tisam Şatıbi biraz götürür getirir fakat yine İbn-i Teymiye onlara yaklaşmıyor ha. Görüş üçtür bid'ada. Cumhurul ulema umum altına girmesi genel aslı astarı İslam'da bid'a cehenneme götürmez. Bunu iyi bil. Tam tersine mudayyikun İbn-i Teymiye İbn-i Kayyim ortasında olan El-İ'tisam sahibi İmam Şatıbi El-İ'tisam'ı okursan mesela orada Abdullah İbn Mesud birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş taş atıyor. Böyle taşları sayırlar, götürürler. İbn Mesud yine geldi kızdı, hatırlıyorsunuz. Kızdı. Birisi cahil bir adam bunu delil getirir. Bir diyor İbn Mesud bunu umumatlardan saymadı. Ama umumatlardan sayanlar nice alimler var. Demek İbn Mesud bu konuda da alimler zayıf demiş. İmam Malik bu delil İmam Mesud'un deliline tabi olmuş. Yani o i'tisam sahibi, Şatıbi. Meseleyi iyi tahlil edeceksin, kökten hal edeceksin. Allemenallahu iyyakum ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.